Belçika'nın başkenti Brüksel'de düzenlenen Avrupa Birliği Dış İlişkiler Konseyi toplantısının ardından Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell basın toplantısı düzenledi. Borrell, Avrupa Birliği üyesi ülkelerin Dışişleri Bakanlarının İsrail'le diyaloğu askıya alma konusunda uzlaşma sağlayamadığını belirterek, üye devletlerin çoğu İsrail'le diplomatik ve siyasi ilişkilerin devam ettirilmesinin daha iyi olacağı yönünde görüş bildirdi dedi. Gazze'de yaşanan trajedi konusundaki insani yaklaşımıyla bilinen ve 5 yıllık görev süresi 1 Aralık tarihi itibarıyla sona erecek olan Borrell, toplantı sonrasında yaptığı basın toplantısında Gazze'deki durumu kıyamet gibi ifadeleriyle tanımladı. Gazze'de ölenlerin %70'ini kadın ve çocukların oluşturduğunu vurgulayan Borrell, Gazze'de 2 milyon insan şeridin bir ucundan diğer ucuna sıkışmış halde. Gazze'de can kayıplarının en sık görüldüğü yaşsa 5. Bu savaş çocuklara karşı veriliyor dedi.